Y'ler farkının x'ler farkına oranı eğimdir. M eksi eksi 1, m artı 1 yapar. 0 eksi 3, eksi 3'tür. Eğim eksi 1 bölü 2'dir. İçler dışlar çarpımı yapalım. M artı 1 eşittir. Eksi ile eksinin çarpımı artı 3 bölü 2. Diğer tarafa atarsak m değerini 1 bölü 2 olarak buluruz. Tanjant alfa eşittir eğim, o da eşittir y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir veya y1 eksi y2, x1 eksi x2. Kısaca y'ler farkının x'ler farkının oranı eğimdir. Eğim değerini bildiğimizde de buradan açıya ulaşabiliriz. Burada y'ler farkına bakacak olursak eksi 2 eksi eksi 3'ten 1 gelir. 3 eksi 2'den de 1 gelir. Dolayısıyla eğim 1'dir. Tanjant 45 1 olduğu için açımızın 45 derece olduğunu söyleyebiliriz. Buraya bakalım. 2 kök 3'ten kök 3 çıktı. Kare kök 3. 3'ten 2 çıktı. 1. Tanjant 60 kök 3 yaptığı için açımız 60 derecedir. 2'den 0 çıktı. 2. 0'dan 2 çıktı. Eksi 2. Buradan eksi 1 gelir. Açımız 135 derecedir. 1 eksi 1 0'dır. Y 0 olduğu zaman alt tarafta ne olursa olsun 0 olmadıkça sonuç 0 olur. Eğimin 0 olması demek x eksenine paraleldir. Dolayısıyla açımız 0'dır. Buraya baktığımızda ise 5 eksi 0'dan 5 gelir. 3 eksi 3'ten 0 gelir. 5 bölü 0 tanımsızdır. Dolayısıyla sonsuz da diyebiliriz. Sonuçta tanımsız veya sonsuz olduğu zaman açı 90 derece olacaktır. Buradaki her bir uzunluğu bir birim kabul edecek olursak, burası 1 iken karenin bir kenarı 2 olduğu için burası da 2 olur. Y'ler farkının x'ler farkının oranı ya da y bileşeninin x'e oranı 1 bölü 2'dir. Yukarıya doğru artarak gittiğinden dolayı da m1 eşittir artı 1 bölü 2 diyebiliriz. Şimdi buraya baktığımızda ise bir defa x ekseninde sola giderken d2 aşağıya doğru gidiyor. Eğimimiz negatiftir. Buradan bir birim aşağı inmiş, bir birim sağa gitmiş. Buraya baktığımızda ise y 1 birimdir, x 1 birimdir. 1 bölü 1'den 1 gelecek. Dolayısıyla bu doğruyu aşağıya doğru uzattığımız zaman burası da 45 derece olduğu için burası 135 derece olacaktır. Açı üzerinden de gidebiliriz. Sonuçta eğimlerin çarpımı istenmiş. Eksi 1 bölü 2'dir. İki nokta verildi. Koordinatlara x1, y1, buna da x2 ve y2 dersek doğru denklemini şu şekilde yazabiliriz. X eksi x1, X1 eksi x2 eşittir y eksi y1, y1 eksi y2. Burada x ve y denklemdeki değişkenleri ifade eder. Sırayla noktaları koyalım. X eksi 1 bölü 1 eksi 0 eşittir y eksi 2 bölü 2 eksi 3. Şimdi düzenleyelim. X eksi 1 bölü 1 olacaktır. Bu da y eksi 2 bölü eksi 1 olur. İçler dışlar çarpımı yapar. Ya da direkt bunu buraya yansıtırsak x eksi 1 eşittir eksi y artı 2 olur. Y'yi tek başına bırakacak olursak y eşittir 3 eksi x olarak bulunur. Bileşenlere x1, y1, x2, y2 dersek denklemimiz x eksi x1 bölü x1 eksi x2 eşittir y eksi y1, y1 eksi y2. Eksi 1'i çıkartıyoruz. Düzenleyelim. X bölü eksi 3 eşittir y eksi 2 bölü 2 artı 1'den 3 gelir. Her iki tarafı 3 ile çarparsak bunlar gider. Burada eksi x var. Burada da y eksi 2 var. Y'yi yalnız başına bırakırsak 2 eksi x olacaktır. Ya da eksi x artı 2 olur. Bileşenlere x1 y1, x2 y2 diyelim. Hangisi olduğu önemli değil. Mesela burası x1 y1, burası x2 y2 olsun. X eksi x1 bölü x1 eksi x2, y eksi y1 bölü y1 eksi y2 diyebiliriz. X ve y burada denklemdeki değişkenlerdir. X, x1'imiz eksi 3, eksi eksi 3'ten artı 3 gelir. Eksi 3'ü aşağıya yazdık. Bu sefer de x2 eksi eksi 2'den artı 2 gelecek. Y eksi y1 diyor. Y1'imiz 3. Eksi 3. Sonra yine y1 eksi y2. Eksi 3 dediğimiz zaman düzenleme yapmamız gerekiyor. X artı 3 bölü eksi 1 eşittir y eksi 3 bölü 6. Burada içler dışlar çarpımı yapalım. Eksi y artı 3 eşittir 6x artı 18. Y'yi bu tarafa, diğerlerini diğer tarafa atacak olursak y eşittir eksi 6x eksi 15 olarak bulunur. Eğer iki noktanın x bileşeni aynıysa bu dikey bir doğru, y bileşeni aynıysa yatay bir doğrudur. Koordinat sisteminde gösterecek olursak 2'ye 5 buradadır, eksi 4'e 5 buradadır. Sonuçta yatay bir doğrudan bahsediyoruz. 5 noktasından geçtiği için doğrumuzun denklemi y eşittir 5'tir.
Önce doğru denklemimizi yazalım. Buraya x1, y1, bunu da x2, y2 olarak kabul edersek x eksi 3 bölü 3 eksi 1 eşittir y eksi 5 bölü 5 eksi 1 olarak yazabiliriz. Düzenlersek x eksi 3 bölü 2, bu da y eksi 5 bölü 4 olarak bulunur. Doğru denklemini bulmak için düzenleme yapmaya gerek yok burada. Çünkü x eksenini hangi apsisli noktada keser diyor. X eksenini kestiği yeri bulmak istersek y'ye 0 veririz. Y ekseninin kestiği yeri bulmak istersek x'e 0 veririz. Burada y yerine 0 yazarsak x eksi 3 bölü 2 eşittir eksi 5 bölü 4 oldu. Şimdi 2 ile 4'ü sadeleştirelim. 2 içler dışlar çarpımı yaparsak 2x eksi 3 6 eşittir eksi 5'ten 2x eşittir 1 olur. X değeri de 1 bölü 2 olarak bulunur.